Merhaba, bu veganlar ne yer programına hepiniz hoş geldiniz. Heyecanlı bir bebe. Akyaka'ya gidiyoruz. Akyaka'da ne yapacağız onu göreceğiz. Ve yol için yanımıza neler aldık onu göstereyim. Bu Shibo'nun kahvesi. Bunu Macro Center'dan aldım. Ne bu? Fındıklı bir kahve. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Bir de A101'den bitter çikolata. Bu yeni çıktı. Böyle bunu da yanıma aldım. Başka da bir şey almadım. Zaten tokum. Kahve içecek bile yerim yok. Öyle dursun, şimdiden göstereyim. Birazcık Akyaka'ya gezelim. Biraz Marmaris'e gideriz. Öyle bir hafta sonu kaçamağı yapacağız değil mi?
Evet.
O zaman yolculuk başlasın. Şu şekilde açılıyor. Tata! Ve çöpü arabaya atıyoruz. Oo!
Çok güzel.
Çok güzelmiş.
Çok beğendim.
Çok beğendim ben de ama kaç para biliyorsun? 16 lira falandı galiba. İçinde yulaf da var. Aa, ayçiçek yağı diyorlar.
16 liraysa biz bunu saklayalım. Yarısını içelim, yarısını bir hafta sonra içeriz.
Fındık aroması. Yulaf lapası, su, şeker, yulaf, ayçiçek yağı. Böyle okuyunca da hiç şey yapasım gelmiyor.
Ayçiçek yağı mı?
Ama herhalde çok az yani. Böyle kaç?
Ne iş var ayçiçek yağının ki bende?
Ne bileyim ben. Ya 2.8 gram. Ama yulafın da mı yağı? Kafalar karıştı arkadaşlar. Ama çok güzel tadı. Yani böyle bir çılgınlık yapıp deneyebilirsiniz. Ben Makro'dan aldım dediğim gibi ama muhtemelen Shibo'da da satılıyordur. Ojelerimle eşofmentimin uyumu valla düşünerek yapmadım. Çok güzel denk geldi. Çiko zamanı. Ups, ups. Bu arada bayağı güzel. Haberiniz olsun. Tek elle çekip tek elle tırnağımı da kestim. Tırnağım da yok yani. Biraz zor. <clears throat> Seni yedireyim. Çok güzel değil mi?
Efsane.
Aynen. <laughs> Kaçırdım galiba. Oo, kaçırmadım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet, brokoli çorbası var. Oo, ne de güzel taneli. Bulgur pilavı, mercimek köftesi, yeşil mercimek köftesi, patates salatası, karnabahar kısır.
Yeşil mercimek. Her şey olan. Yani.
Karnabahar kısır değil mi?
Evet anneciğim, o fasulye kavurması.
Fasulye, benim yaptığım, annemden öğrendiğim.
Evet. Kırmızı biber ve pancar da öyle hazırladım anneciğim.
Oo, süper. Çok güzel. Çok. Of. Of. Bir tane.
Bir çıkışımız 15 gün en az.
Hadi bakalım. Siz buradan aşağı ineceksiniz.
Ne demek siz buradan aşağı ineceksiniz?
Tamam.
Bütün şey boyunca kendimi hiç çekmediğimi fark ettim.
Evet, çekmedim.
Hiç bebelerimiz serbest gezmiyormuş gibi kameraya bakarak konuşalım birazcık.
Evet, onları çok şöyle serbest bırakmıyoruz biz normalde.
Evet, hiç bırakmıyoruz.
Çocuğumuza bekleyi öğret.
Bekle.
Bekle.
<laughs> Çocuğum.
Öğrendim, tamam.
Çocuğum öğrendi mi? Bekle diyorum sana. Gidecek su var orada.
Yan yan gidiyorlar. Yani.
Allah.
Senlik bir şey yok.
Oha.
Selam.
Maşallah.
Brokoli çorbası zamanı. Belki. Güzel bir gün daha oluyordu. İkinci gündeyiz. Çorba içerek başladık. Bir tane daha içeceğiz çorba. Sonra gözleme planımız var bakalım. Ama önce tatlı kabak tatlısıyla kahve yaparız. Bakalım. Bu da benim oğlum. Annesinin ballı küpü. Balım. Şimdi kahvenin yanında elmadan şekerden kabak tatlısı.
Fincanlarım büyük.
Bol bol koy. Yok yok, önemli değil. Kapatırım ben senin sesini artık. Bir de gösteriyor önlerini.
Ben. Anayım ben ana.
Uzun uzun olmuyor. Mutfakta priz olmamasına kaç puan veriyorsunuz? Lolita. Kocam Gil Bey bugün 11'e kadar uyudu. Nasıl keyifler?
Çok güzel.
Şimdi gözleme yemeye gidiyoruz. Biz tabii sen uyanana kadar kahveler, brokoli çorbaları, tatlılar götürdük. Şimdi gidelim. Biraz Azmak Nehri'nin tekne turu yaparız belki. Belki sonra dondurma falan yeriz. Bir sürü şey yapabiliriz. <laughs> Bir de Marmaris'e gideceğiz ama orada da bir yerlerde bir şeyler yaparız. Öyle döneriz. Evet arkadaşlar. <laughs> Dur şimdi. Beni şey yapma. Dalga geçer gibi bana bakma. Ben video çekmek zorundayım insanlar için. Değil mi? Değil, tamam. Şimdi biz Akyaka'da Maydanoz Gökova Kafe'ye geldik ve burada patatesli, mantarlı ve sade patatesli gözleme yiyeceğiz. Bir de kızartma söyledik yoğurtsuz. Ondan yiyeceğiz ve şöyle bir manzaramız var. Ben de bir yandan mı? Annem diyor ki yapay sanatçı. Hayır, kamera. Biz çok birlikteyiz biraz. Neydi buranın adı ki? Bu mu zeytinyağı da havalı. Hani bu alıp da asla kullanmayacağım. Süs olarak tutacağım bir güzellikte. Evet. Ne bu? Havuç, elma ve portakal.
Ve portakal.
Hemen uyarımızı yapalım. Lütfen pipet, plastik pipet kullanmayın. Artık kullanmak zorundayım ama şeye geçin, metale veya cama. Çok güzelmiş.
Çikolata portakallı.
Oh!
<gasps> Süt yok mu onda?
Yok.
<gasps>
Şey, bal yok.
Yok.
<gasps> Çekiyor musun? Efendim?
Çekiyorum.
Anne!
Ne?
Çok tatlı bir şey var. Geleceğim birazdan. Neydi? Portakallı çikolatalı.
Evet.
Net istiyorum ondan. Şeyden şey oluyor.
Kapta.
Bunda çünkü yumurta mı oluyor, süt mü oluyor?
Onda bir şey var.
Bir şey var değil mi? Evet, bir şey var. O yüzden kapta alacağız. Tamam, hiç canım istemiyordu, bir top yiyecektim ama portakal çikolata en sevdiğimiz ikili yani. Akşam yine yiyelim. Mükemmel. Akşam yine yiyelim.
Vallahi ben Evet, şimdi Marmaris'e geldik. Şöyle bir çekerim. Bir şey yer miyim? Evde çok yemek var, para harcamak istemiyorum. Değil mi anne? Anne seni çekmiyorum. <laughs> Annemi kameralara göstermemem. Neyse. Ünlü kendisi çünkü. Ünlü düşünür. <laughs> Filozof. Görünmemesi lazım, tarihi bir insan. <laughs> Neyse şimdi gidelim gezelim, 3-5 çekerim. Değil mi?
Evet.
Evet.
Az yere temas ediyor. Sürtünme kuvveti artıyor, anladın?
Doğru.
Niye korkuttun? Niye korkuttun? Yine gözleme yiyeceğiz.
Acıktık, çok açız. Evet.
Yine mantarlı patatesli.
Ama sadece patates.
Işık tersten geliyor. Vup. Vup. Can yazıyor burada. Ördekler geliyor. Çok güzel.
Evet. Dün yapacaktık azmak turunu ama bugün yapacağız. Aslında kocam gidiyor ki o kadar yürüdük yapmamıza gerek yok ama öyle bir şey olmaz. Yapacağız. Bakalım bu daha da yakından şu güzel suyu görmek istiyorum. Gerçi gördüm belki 3-4 defa bindim şu ana kadar da sizin için de çekeceğim. Hem hoşuma gidiyor yani. Bu güzellikler yarın öbür gün kalmazsa belgeleyelim belgeleyelim. Herkes görsün. Çünkü suyu falan aşırı çekilmiş. Eskisi kadar yüksekte değil. Yani kuraklık geldiği için yarın öbür gün buralar hep ot kalacak. Maalesef kötü haberci gibi oldum ama öyle. Şimdi biraz gözleme yiyip patates kızartması ve domates salatası, zeytin yiyip kendimize gelelim diyeceğim de daha gelmedi.
Düşünerek birazcık ağla.
<laughs> Birazcık yemek yemek istiyorum. Şimdi Akyaka'da <laughs> resmen susayım diye kamerayı açtım. Böyle bir şey olur mu? Biraz seni susturayım dedi. Kamerayı bir açtı, konuşmaya başladı.
Bak bizim ormancığımız burası. Çocukları buraya getirip koşturuyorum işte.
Bakın orman.
Salıyorum.
Ormancık.
İnsan da.
Şimdi ikişer tane gözlemedik ve gözlemeler katman katman yani öyle az da değil. Neyse onları yakmak için yürüyüşe çıktık. Ayağımda crocslarım var çünkü ayakkabılardan daha rahat oldu bu sefer. En azından şöyle yapabiliyorum bak yorulduğumda. Anladın mı? Parmaklar daha rahat. O kadar çok yürüdük ki yaklaşık birkaç kilometre yürüdük. Çok kilometre.
Hemen bakıyorum.
Hemen bak bakalım.
Toplam 12.27 kilometre.
12.27 kilometre. Ayaklarımda terlik. Ay bu da şey yapıyor. Muhtemelen stopladı. <laughs> Of çok kötü bayırlar, çayırlar çektim zaten bir şeyleri. Şimdi Akyaka turu yapacağız tekneyle. Sonra da yavaş yavaş döneriz artık İzmir'e. Böyle de bir gün olur. Evet, günümüzü Azmak yani Akyaka turumuzu Azmak Nehir. Ne diyorum ben ya? <laughs> Hadi binelim. Konuşamam ama. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Nasıl bindim? Mükemmel.
Çok güzel bindim.
Hadi sen de gel.
Ne yapayım baby?
Geri git, karşıya git, yukarıdan çek. Oturarak, ayakta zıplayarak. Çekiyor musun şunu? Bindiğinizde önlere oturun diyorlar. Güzelmiş manzarası. Biz ilk gelenler olduğumuz için bize söylediler. 20 lira kişi başı. Böyle bir 10-20 dakika falan sürüyor.
Burada bir yerde Barış Manço'nun evi var. Bakalım tanıyabilecek miyim? Ya yakında yanından geçmiştik ama hiçbir şey gözükmüyor. Değil mi?
Aynen.
Bizim bira içtiğimiz yer. Şurası. Bak şurada bira içtik. Şu maydanoz, Gökova maydanoz kahvaltı yaptığımız yer. Şurası. Bak.
Tekne turumuz bitti.
Işık nereden daha güzel? Böyle.
Işık tam arkadan.
Şimdi böyle bir pazarı gezelim. Şu pazarı sonra bitirelim dedik. Yani illa bir gezeceğim yani. İncik boncuk duvar süsü biliyorsunuz. Çingene gibiyim o konuda.
Evet.
Duvar süslerine bakmam lazım. Bir duvarım var çünkü evde.
Bakması lazım.
Çok süslü.
Bak bakalım.
<laughs> Onlara bakacağım.
Duvarları kafası.
Yavru yavru dediğimiz şeyler su tavuğu çıktı arkadaşlar. <laughs> Baksanıza. O kadar tatlı duvar süsleri aldım ki göstermek istiyorum hepsini. Tutar mısın? Canım kendim. Kapının girişine. <gasps> Çok güzel değiller mi?
Çok güzeller.
Çok güzel. Efsane. Şimdi gençler bizim gibi gözleme falan yiyebilirsiniz ama vegan yazan ne o, ne denir onlara, tahtalar hani var ya dükkanların önünde.
Evet.
Vegan seçenek olan yerler var. Şimdi sizin için onları çekeceğim. Bütün her şeye rağmen. Alışıyorum insanlara bakarken çekmeye alışıyorum.
Ne olacak sen?
İki tane gör.
Sanki nerede göreceğim bir daha insanı?
Ha bir şey olmaz. O yüzden çekiyorum zaten.
O.
Battı balık dediğin gibi yan yan gider. O iki yeri çekeceğim, sonra da gideceğim. Bitti deyip deyip bitirmiyorum videoyu. <laughs> Ben de böyle bir delikanlıyım.
Aynen. Artık bitiş video.
İsmi nerede yazıyor mekanın? Tamam. Bir de şöyle insanları çekmeden, rahatsızlık vermeden. Alternatif sunalım insanlara. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Bu iki yer karşılıklı birbirinin karşısında. Vegan seçenekleri var. Kao'ya hiç bakmadım. İlk girdiğimiz yere adını da hala bilmiyorum. Oraya bakmıştım böyle işte karabuğdaylı pilavlar bilmem neler falan vardı, bir şeyler bir şeyler. Kao'ya hiç bakmadım. Sadece yazısını gördüğüm için sizin için çektim. Ben hakkımı gözlemeden yana kullandım. 2 gün üst üste gözleme ve ev yemekleri yedik. Öyle yani Akyaka'da böyle mutlu olabileceğiniz güzel bir yer. Fiyatlar da fena değil. Öyle şey değil yani. Karşıdan karşıya koşalım.
Çeşme gibi, Bodrum gibi el yakmıyor, değil mi? O kadar yakmıyor daha. Eve bir geldik, sebze çorbaları, pilavlar, bamyalar, aman aman yemek yemeden gönderilmeyeceğiz galiba. Kerevizli, havuçlu, kereviz yapraklı bir çorba. Bunlar da burada 1, 2, 3, 4, 5. Önce yolluk.
Pilav olmuş mu onu bilemedim işte.
Çok güzel olmuş vallahi.
Her şey çok güzel gözüküyor.
Hiç garanti veremiyorum pilav.
Ne zaman susacaksın bayan filozof?
Çok güzel olmuş.
<laughs> Seni böyle göstereceğim.
Lütfen gösterme. Allah'ını seversen.
Eskiden kahve bulmak zordu böyle süt olmadan. Şimdi bulabiliyoruz. Bak Opet'ten bulduk. Dobi. Dobi susar mısın? Video çekmeye çalışıyorum. Bunu şimdi tadacağız. Sadece demlenmiş kahve ve su. Uf, çok acı.
Çok mu acı?
Ama güzel. Yani ben severim. Demlenmiş kahve. Sıfır şeker. Sıfır. Çok güzel. Acı yani. Kahveyi acı tatlı sevenler beğenmez. Kaç para verdin buna?
Bak kaju ile birlikte hepsine 30 lira falan verdim.
Kaju da almış. Oo, kaju. Kaju da var bana. Hepsine 30 lira vermiş. Herhalde bence 12-13 falan daha azdır. 10 lira desen. Kaju da 10 lira. Sallıyorum şu an.
Ama gidince 100
Evet. Akyaka tatilimiz burada sona erdi. Bip bip. Değil mi Lupi? Dobi. Dobi kuş. Dobi kuş, yoruldum annesinin güzeli. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir birleşim olur hepsi bir araya gelince. Çünkü çok böyle şey çekemedim. Akışkan çekemedim. Kısa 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 şeyler çektim. Sırf sizlere de fikir olsun gitmek isterseniz diyerekten. Beğenirsiniz, beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buraya koyarım. Değil mi seyircim? Çünkü Instagram'dan da bütün tatili fazla fazla paylaştım. Ben bile sıkıldım artık yani.
Evet.
Ama insan elinde değil. Güzel şeyleri paylaşmaya ihtiyaç duyuyor. Beğenmeyi unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Diyeceğim bunları vallahi. Takip edin, etmiyorsunuz. Ne izliyorsunuz da takip ediyorsunuz? Ben niye çekiyorum?
İzliyorlar ya.
İzlemiyor Ne bileyim ben.
İzlemiyorlar mı?
Ha.
İzleyecekler. Senin kıymetini sonradan anlayacak.
Benim kıymetimi ben ölünce anlayacaklar seveceğim. Tövbe diyorum. Tövbe. <laughs> Tövbe demeye çok güzel. Neyse biz İzmir'e dönüş yolundayız. Bir 3-4 saat arası bir yolumuz var. Hız yapmıyoruz. Çünkü hız kötülük getiriyor. Lütfen hız yapmayın siz de. Sakin sakin yavaş yavaş dinlene dinlene kahvenizi alıp çayınızı alıp yolunuza devam edeceksiniz. Tamam arkadaşlar. Benim çocuklarım da çok yoruldu. Ormanlarda gezdiler onlar, ormanlarda. Herkese teşekkür ediyorum takip ettiğiniz ve beğendiğiniz için ve hoşçakalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada videoyu bitiremeyeceğim. Böyle Bodrum, Kaş, Bilimum yine gezdiğim yerlerin videoları da var. Onları da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz.
Başka ne vardı? Bodrum'a gittik, Kaş'a gittik. Onları çektim. Yani çektiklerim bunlar. Başka var mı? Bir de bilemedim. Bir de bu Akyaka oldu.
Bütün videoları seyretsinler.
Bir şey hepsini seyredin. Siz varsa bana söylersiniz. Hadi hoşçakalın.